Auzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, i̇şaratül Ecaz fi Mezanil İcaz adlı Bediüzzaman'a ait tefsirden Sure-i Bakara'da münafıklarla alakalı iki temsilden ikincinin ayetlerinin kelimelerini tahkik ediyorduk. Yani kelimeler. Hangi cümledeydik? Malumunuz yani onu hatırlatalım. Bir defa semadan bir sağanak yağış geliyor bunu açıkladık. Orada karanlıklar var, gök gürültüsü var, şimşek var. Tabi yani o böyle bir şeye tutulanlar parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Ta ki ölüm korkusuyla yıldırımlardan korkarak. Ama kafirleri Cenab-ı Hak bütün yönleriyle kuşatıyor. Şimdi şu cümleye geldik. وَاَمَّا هَيْعَاتُ cümleti Şu cümlenin kelimeleri, kelimelerinin şekilleri heyat dediği Sadece kelimeler ve harfler değil. Yani tekrar ediyorum bunu ki anlayalım. Yani mesela fiil gelmiş. Neden isim değil? Fiil gelmişse niye fiili müzari? Neden fiili mazi değil? Bunlar heyet teşkil ediyor. Bu cümle hangi cümle? Yekadul berku yahtafu absarahu. Yani neredeyse şimşek gözlerini alıp götürüyordu. Götürecekti. Şimdi festinafuha. Bu yeni bir cümle başlangıcı yapmış. Atıf falan yapmamış burada. İstinaf o demek. Yani bir cümleye ilk defa başla, başlangıç yapılmış. Yüşiru. Böyle bir yeni cümle yapılması şuna işaret ediyor. İla enne sami'a yakulu Dinleyici, Kur'an'ı dinleyen adam şöyle soruyor. Ela bil bilberkil muhaffifi li belai'z zulmeti yani onların üzerindeki karanlık belasını hafifleten şimşekten faydalanar mıydı Hani diyor ya şimşek çaktı böyle bir soru soruyor yani gizli bir sorunun cevabı aynı zamanda istinaf فأجيب bunlara işte cevap veriliyor hayır faydalanacakları yere daha kötü oluyor. Gözlerini alıp götürecek şimşek neredeyse. Ve <laughs> ucibe cevap veriliyor ki bi ennehum onlar yehafune mine darari gelecek zarardan korkuyorlar fadlan anil fayda. Faydayı bırak zarardan korkuyorlar. Nedir o zarar? Gözlerini alıp götürebilir şimşek. <laughs> Ve emma yekadu neredeyse yekadu demek neredeyse. Kade efali mukarebeden yani e, neredeyse yakadu yamut neredeyse ölecek ölmek üzere vesaire gibi yani bu. Neredeyse giderecek şimşek onların e, kulak görme duygularını alıp götürecek. Wa mayyakadu fişir şuna işaret ediyor bi'tibari il meşhura yani bu ef'ali mukarebe dediğimiz yaklaşma ifade eden fiillerin özel özelliği sebebiyle <laughs> ila vücudi sebebi zevalil basari. Gözün görmenin tümüyle ortadan kalkma sebebinin varlığına işaret. Yani öyle şimşek kolay değil. Çarparsa senin gözünü alıp götürür. <laughs> bu. Lakin ancak lem yezelli vücudi mani. Bir engel olduğu için yani gözün gitmesine henüz dev yani devam ediyor bu. Göz devam ediyor. Neredeyse diyor zaten. Neredeyse alıp götürecek. Ve ma yahtafu. Yahtafu demek yani kapmak. Bi itimari istimalihi. Yani kullanılışı itibariyle kema ihtatafatul hulu vel ukabu. Yani bu da çok önemli. Hmm, işaret ediyor. Yani Yani burada çok enteresan. Gul ve ukap. Bak kardeşim. Burada gul, gul yabani falan diyorlar ya <laughs> sanki bir yani. Aa şu var bunları ezberleyeceksin. Şunu burada bunu yok o değil. Buradaydı. Kamus mu? Yok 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 bir Türkçe. <laughs> şu. Gul. Bakacağız ki yanlış mana vermeyelim. Yani eksik olmasın. Gul. Bakalım bu arkadaş mana vermiş mi? Sözlüğe bakmaktansa Şadi Eren hocamıza. Yani yanlışlık yapmadım. Ukab ile şey. Ukab dehşetli bir azap manasına da geliyor. Tamam. Hı -hı. Geliyoruz kardeş. Hı -hı. Yani bakalım bir yanlışlık yapmayalım. Bir yanlışlık yapmayalım. <laughs> Diyor ki Mine sabahiki hazera mevut. İşte bu. Gul <laughs> yabani diye tercüme etmiş. Doğru. Ökat dediği de kartal. Kartal manasına. Güzel. Yani bir yanlışlık yapmadık yani. Anlatabildim mi? Yapmayalım da. Niye yapalım? Bir bakalım. Sözlüğe de baksak aynıydı. Neyse burada kalsın bu sözlük. Gul yabani. Gul yabani dediği bir garip bir mana yani biliyorsun. Cin çarptı gibi bir şey. Yani sen o demek ki tıpkı hatf. Daziye'de cin çarptı. veya da e, kartal çarptı. Yani kapta aldı. Kapıp almaya ihtitaf diyorlar. Fefihi Bu kelimeyi kullanmakta belagatun latifetun tabruku zihni, Zihne şimşek gibi çakan çok ince ve güzel bir belaat var. Neymiş o? Ve şuna işaret ediyor bu ya yahtafu kelimesiyle. ila ennel berka şimşek yusabiku şual ayni. Gözün şualarını geçiyor. Anlatabildim mi? Onun önüne geçiyor. Min kabli en yasile ilel Eşyaya ulaşmadan önce, liyahude suvaraha ta ki onların şekillerini alsın. Yamurruhu ve aleyhi onun üzerine uğruyor gözün üzerine feyaktauhu onu kesiyor. Ve yadribu ala cüfnihi tam ortasına vuruyor. Anlatabildim mi? Cüfn dediği o gözün içine, yarığına anlatabildim mi? Gözün kapak kapak özür dilerim. Gözün şuasını kesiyor kapağına vuruyor. Fe yedhebu bi nurihi ışığını gideriyor. Ke enne nurel ayn sanki gözün nuru lemma kharace min beytihi musyan acala bir şeki acele bir şekilde evinden çıktığında liştinai suveril eşya eşyanın şekillerini almak derlemek için yani biliyorsun göz şekilleri derliyor. Yusari'ul berku hızla şimşek çarpıyor ve huve şuâhu Gece gözünün ışığı, şuası olan şimşek çarpıyor. Yani ondan önce gidiyor. Fe min yedi şuâil ayni Yani gözün şuasını karşıdakinin şekillerini almadan önce elinden alıyor. Kable isalihi ilel mahsen. Esas gözün mahsenine yani hazinesine ulaştırmadan önce. Ey yehtelisul berku. Yani şimşek çarpıp alıyor. İhtilas demek çarpıp kaçan hırsızlara deniliyor. Suratehu min yedihi. Yani onu gözün alacağı şekli elinden kapıp alıyor. Ya müthiş bir incelik ya bu. Neden yahtafu kullanıyor? Ondan dolayı demek ki öyle vuruyor ki göz ışınlarıyla karşıyı görmek yerine şimşek onu elinden aldığı için artık bir şey göremez o. وَمَا بَصَرُهُمْ Gözleri kelimesine gelince feramzun bu da işarettir. Binaen ala kevniha bir kulub. Gözler kalplerin aynası olmasına binaen şuna işarettir. İla ameli Besairil munafiqin el mutaamiye. Yani münafıkların e, kör olan gözlerinin ameline işarettir. Neden kör anil berahinil katatil kur'aniyeti Kur'an'ın kesin bürhanlarından kör olan münafıkların gözlerinin yaptığına işarettir. Ameline işarettir. Allah Allah. Gelelim şuna. Yeni bir cümle. Şimdi neredeyse şimşek onların gözlerini kapıp alacak. Bu cümle kısa bir süre şey güneşe baktığımızda evet, sonra dışarıya Öyle yapıyoruz da dışarıyı göremiyoruz diye. Aferin sana. Çok güzel misal verdi İbrahim kardeş. Şimdi güneşin kendisine tam tepedeyken baktığımızda kısa bir süre çevreyi göremiyoruz. Şimşek de demek gözün görme kabiliyetini böyle alıp kapıp gidiyor. Ve emma heyatü cümleti. Şu cümlenin kelimeleri ve kelimelerinin vaziyetleriyle alakalı ise. Hangi cümle? Kullema adalehum. lehum meşev ne zaman o şimşek onlara yani bu sağanak yağmura tutulanlara kim münafıklar bunlar e, ne zaman aydınlatma yapsa meşev hemen o aydınlıkta yürümeye başlarlar ama ve atlama aleyhim onlara karanlık getirdiğinde gözlerini anı alıp götürüyor ya kamu dikilir dururlar şimdi gelelim bunun izahına Evvela feistinafuha. Bunu atıf yapmadı. Direkt cümle kendiliğinden başladı. İstinaf bu. Bu yushiru ila. Şunu işaret ediyor ki en-nesami'a Kur'an'ı dinleyen bir insan. Hinma ra'a iktilafa'l musibeti ve tagayyuruha. Bu musibetin değişmesini, farklı farklı oluşunu gördüğü zaman sa'alan sha'nihim fil Her iki durumda da her iki durumda yani değişmesi durumunda bir musibet geliyor. Yani ışınlandırıyor, sonra kararıyor vesaire. Bunları sorar onların durumunu. İşte feücibe bizelik. Böyle cevap verildi Kur'an tarafından onlara. Denildi ki evet ışık olur ama şimşekten güya ama sonradan zulümat gelince dimdik dururlar. Ve emma küllema her ne zaman demek kelime manası fil idaeti demek bu. <laughs> yani ne zaman ışık verirse. Ve iza izada da fil karanlığa işaret ediyor. Yani buna şart ve cevap şeklinde, ceza şeklinde açıklıyoruz. Şart cümleleri bunlar. Kullema adâ alehum meşav ne zaman onlara ışık verse yürürler ama karanlık olduğu zaman da dikilip dururlar. Fe işaretün, bunlar işarettir. İlâ şiddeti hırsıhim ala dıyâi. Işığa aşırı derecede hıslı olduklarına işarettir. Ama faydası yok. Yentehizûne etme dıyâi fursatan. Yani ışığın en azını bile fırsat kabul ederler. Ama bir işe yaramaz. Ve eydan yine küllema, küllema kelimesi ne zaman ki demek. Mutadamminun li kıyasin müstakimin istisnaiyim. Allah Allah. Kıyası müstakimi istisnaiye kıyası müstakimi istisnaiyi ihtiva etmektedir. Ne demek bu? Yani bunu bakalım ki Yani olay şu. Biliyorsunuz iki türlü kıyas var. Birisi kıyası iktirani. Yani eğer mantıktaki kıyası kastediyoruz. Kıyas iktirani demek. Eğer bir kıyasın mukaddimeleri birinci ve ikinci mukaddime diyoruz biz buna, e, kaziyye-i hamliyelerden oluşursa biz ona kıyası iktirani diyoruz. Onu bırakalım. Eğer bir kıyasın e, mukaddimeleri iki mukaddime olur kıyasta, şartiyelerden oluşursa. Yani kaziye şartı yerlerden o zaman biz buna kıyası istisnai diyoruz. Yani mesela örnek verelim ki anlaşılsın. Ne zaman güneş doğarsa o zaman gündüz olmuştur. Ama güneş doğdu öylese gündüz olmuştur. Şimdi birincisi nedir? Ona biz mukaddem diyoruz. Ama ikinciye de tali diyoruz. Birinci mukaddeme, ikinci mukaddeme demiyoruz. Şimdi bu müstakim olursa yani tam düzgün farklı bir netice çıkmazsa kıyası müstakim diyoruz. Bu kıyası müstakime misaldir. Burada önemli bir kıyası müstakim var. Nedir o? Ne zaman ışık olursa yürüme imkanı vardır. Anlatabildim? Ee, yani ancak karanlık olursa dikilir dururlar. Anlatabildim? İşte yani şey kıyası istisnai bu. Böylece oluşuyor. Başka bir mesele var mı? Yani şimşeğin her çakışında karanlıktakiler ziya gelir gelmez hemen kalkıp o ziya içinde yürümeye başlıyor. Şimşek çaktı öyleyse netice veriyor ki şimdi aydınlanma başlamıştır. Şimşek yok Öyleyse netice veriyor ki dünya şimdi karanlıktır. Anlatabildim mi? Tatbiki bu. Gayet açık. Örneği bu. Şimdi ve gelelim eda alehu. Ne zaman ki onlara ışık verirse cümlesi. Evvela bilamil ecliyeti ve nef'i. Arapçada harfi cer olan lam menfaat için olabilir. Ve bir iyilik için yani burada onların lehine ışık verirse manasına. O manaya. Feremzün işte bu işarettir ki ile ennel musabel medhuşe dehşete kapılan ve bu sana sanak musibetine tutulan bir insan yestagriku fi haceti nefsi kendi canının ihtiyaçlarına boğulur kalır. Başka dert düşünmez. Hatta yazunlu Ad-diyâ ellezî yedül kudreti fil Bak bak. alemde kudret elinin neşretmiş olduğu o ışığı da zanneder ki li alafi hikemin külliyetin külli binlerce hikmetler için Allah'ın yedi kudretinin alemde neşrettiği ışığı da zanneder ki ennehu'l muradu bihi hasatan sırf kendin için gelmiş zanneder <laughs> Halbuki o şimşek ışığının çok hikmetleri var. Yani bütün ışıkların öyle. Ama sadece kendini düşünüyor. Onun için lam gelmiş. Ve yedül kudra halbuki kudret eli innema arseletul ejli. Sanki kendisi için göndermiş gibi o ışığı zanneder. Nasıl gizli bir mana. Bunu çıkarmak zor bize. Gelelim bu da çok ilginçtir. Ve men yürürler. Ma iktidail fursati es seyre seriya. Yani hızlı bir şekilde yürümeye fırsat ortaya çıkarmasına rağmen fe işaretun ila. Şuna işaret. İla ennel musibete ek Ancak başlarına gelen musibet onları oldukları yere oturtur. Çünkü arkasından karanlık geliyor. Şimşek ışığıyla durmuyor ki. فَمَا سَيْرُهُمُ السَّرِيعُ Onların hızlı yürüyüşü olamaz. İlla meşhun ve hareketün ala Yavaş yavaş hareket ve yürümedir. Çünkü karanlık geliyor şarkasında. Onun için meş'i kelimesi kullanılmış. Allah. Seyir, hızla yürüme. Meş'i adım adım yürüme. Ve emma fihi, Allah Allah, yani o ışıkta yürüyorlar. Fe işaretün, şuna işaret. İla enne mesafete hareketim addiya. Onların hareket mesafesi ışık kadardır. Ellezî huve levnüz zaman. Işık demek zamanın rengi demektir yani bu. Fe ke ennehu mekan. Sanki o ışık onlar için yeri de tahdit ediyor. Yani ne kadar yürüyeceklerini de sınırlıyor. Ve emmâ ve Ama karanlık yaptığı zaman o felva bu vav Ramzun işarettir gizli bir şekilde. İla tecdidil musibeti te, li tesir. Etkinin çok şiddetli olmasından dolayı musibetin yenilenmesine işarettir. Ve'yi getirdi çünkü. Yani ıı, ışık yaptığında yavaş yavaş yürümeye başlarlar. Ama karanlık yaptığında ayakları üzerine dikilir kalırlar. Ve ammel ihmalu vel ciz'iyyetu fi iza. Allah Allah. Açse küllema. Şimdi küllema ne zaman aydınlatırsa demekti. Ama iza olduğu zaman. Burada mühmel. Mühmel demek yani bütün zamanlarda değil. Öteki öyle değil. Külli bu. Ve cüz'ilik var izada. Demek ki karanlık yapması her zaman için geçerli değil. Ama küllema adağı o ayrı. Akse küllema. Küllemanın tam tersine. İzanın külliyet ifade etmemesi, ihmal ve cüz'ilik ifade etmesi ve işaretin şuna işaret. İlâ şiddeti nefretihim ve teamihim. Onların nefretlerinin bu hadiseden dolayı ve aynı zamanda kör gözlerinin şiddetine, kör oluşlarının şiddetine işarettir. Fete'huduhum onları kapar o karanlık ve hum munghamisun fi anil fursati tam fırsat anına yani yakalamışken, avuçlamışken karanlık onları kapar. Ve ma adlama kap karanlık yaptığında kelimesine gelince bil isnadi ile berk bu kap karanlık yapmayı şimşeye isnad ediyor. Bu karanlığı yapan şimşek yine. Ve işaretün ile şuna işarettir. Enne zulmete ba'de ziyai eşeddü. Aydınlıktan sonra zulmet daha şiddetlidir. <laughs> Önce ışık verdi sonra göze alıp gitti ve karanlığa düşürdü. Ve iman ila şuna da imadır. Enne hayalel musabi böyle bir musibete maruz kalan adamın hayali lemara el berka, yani şimşeği gördüğünde tarade zulmete karanlığı ko kovar. Ama tümmede zehebe sonra ışık gider. Ve emtele'e ve ışığın yeri dolar. Bir zulümatı karanlıklarla dolar. O zaman yetekayyelü. Bu alçak hayal eder ki ennehun tafa. O ışık söndü gibi zanneder. Ve evrete duhanen. Duman çıkardı ve söndü gibi zanneder. Her şey bitti. Ve emma aleyhim. Onların üzerine diyor. Yani ala daima aleyhteki şeyler için. Zarar ve benzeri şeyler için kullanılır. Lam fayda için kullanılır. Okuduk ya biraz önce dikkat edersen aydınlatmada lam kullandı. Ama zulmetin gelmesinde ala kullanıyor. Wa emma aleyhim el mulevvihu zarara işaret eden, telvih eden aleyhim kelimesi fe işaretun ila şuna işarettir. el idlame yani şimşeğin kapkaranlık yapması leyse tesadüfiye, tesadüfi değil. Bel cezaen li belki onların yaptıklarına ceza olarak geliyor. Ve remzun ile şuna da gizli işarettir. Endel methuşe böyle bir musibetten dehşete kapılan adam yetehayyelü zulmetel mali eteli feda fezayı dolduran karanlığı hayal eder kafasında. Ke enneha sanki o zulmet taksidü min beynil eşyai bütün eşyanın arasında kast ediyor zelikel insane sagirad zelil bu alçak ve küçük insanı kastediyor, geliyor gibi zanneder, hayal eder ve teş'aluhu hasatan özellikle de onu kılar yani bu musibete giriftar olan adamı hedefe hücumiha ve itrariha hücum ve zarar vermek için ana hedef tayin etmiş gibi olur. Ve ma kamu dikilir kalırlar. Kamu demek ayakta durdular demek. Dedele sekern dur sakin oldular. Yerine kamu'yu getirmesinin sebebi. Neden sekenu demedi de sakin oldular. Ama kamu dedi. Neden? Fe işaretun ila. Şuna işaret. Ennehum onlar bil musibeti ve şiddeti teşebbüsü. Allah Allah. Musibet ve bir de yürümeye teşebbüs etmenin şiddetiyle tekavvesu kerraki'i. Rükua gidenler gibi böyle belleri büküldü. <laughs> büküldü kaldı. Anladın? Kema huve şe'nul müciddine fil amel. İş yaparken çok ciddi çalışanlar eğilir ya. <laughs> Öyle değil mi? Bağ kazanlar, tarla kazanlar. Belleri eğilir ya. enteresan <laughs> bir. Öyle demiş değil mi? Bir bakalım ki nedir? Çok enteresan bir şey. Hı <laughs> hı belleri bükülmüş yani işine ciddi yapışan öyle tabi tabi eğiliyorlar ya o da doğruymuş yani kamu da bitti ya kardeş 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 evet ne durumdayız iyi. durum iyi de yarın bitireceğiz evet. yani çünkü yani bir tane oksak yarına az kalıyor. Yeni bir mevzu geliyor. Ya eyyühen nâsü rabbekum geliyor. O zaman cezâkumullahu hayran kethîrâ ve ilmen nâfi'â. El-Fatiha.